Marifet Günlüğü'nden herkese merhabalar. Bugün yine bir iğne oyasını tığa çevirdim arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bunlar kullandığım iplerim. Hemen modelimi göstereyim. Bana bundan epeyce bir zaman önce bu fotoğraf gelmişti arkadaşlar. Anca değerlendirebildim. Anca dönüş yapabildim. Bunu tığa çevirdim. Çok da net değil fotoğraf. Hemen kendi modelimi göstereyim. Şuna bakar mısınız? Çok şık değil mi? Hem çok şık, hem çok kibar, hem çok güzel. Şöyle kalıp gibi bir oya arkadaşlar. Ben çok beğendim bu modelimi de. Arkadaşlar son defa göstereyim. Yapım aşamasına geçmeden önce kısacık bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben bu işi yapanlara çok şey kazandırdım. Tekniklerim olsun, modellerim olsun. İşte önceden biliyorsunuz çevirdiğim her modeli fotoğrafını önceden gösterip aynısını kanıtlıyorum, yani aynısını yaptığımı. Bunu da kazandırdım yine. <laughs> Çok emek veriyorum çünkü kendime çok güveniyorum. Ve görüyorum yaptığım aynı şeyleri yapıyorlar. Yani bundan da gurur duyuyorum açıkçası. Çok şey kazandırdım dediğim gibi bu işi yapanlara. Bu inkar edilemez. Şöyle son defa göstereyim. Yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Böylece bana destek olmuş olursunuz. Emek veriyorum. O yüzden abone olup videomu da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Çok çok teşekkür ederim şimdiden. Modellerimden haberdar olmak istiyorsanız da zil butonunu aktifleştirmeniz yeterli olacaktır. Şöyle hemen yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar motifimizle başlıyoruz. Çiçeğimizle yani. Yeşil ipimi tığıma sabitledikten sonra 8 zincir çekiyorum. Ve uç kısmına batırarak iki ucunu birleştiriyorum ve bir halka elde etmiş oluyorum. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum bir kere. Yuvanın içerisine giriş yapıp ipimi alıp üçünü birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum pardon. Yuvanın içerisine tekrar giriş yapıyorum.
Üçünü birden topluyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tekrar bir defa doluyorum. Yuvanın içerisine girip kapatıyorum üçünü birden. Bu şekilde 5 tane yuvamız olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şöyle son yuvamı yapıyorum. 3, 4. Şöyle bakın. Şimdi bir sık iğnesiyle şu yandaki ilk yaptığım yuvaya giriş yapıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. İpimi alıp dibinde bir zincir çekip iki ilmeğimi birden topluyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Az önce yapmış olduğum iki ilmeğin arasına giriyorum. Oradan da ipimi alıp dibinde bir zincir çekip iki ilmeğimi birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şu son yaptığım iki ilmeğin arasına batıyorum. Pardon. İpimi alıp dibinde zincir çekip iki ilmeğimi birden kapatıyorum. Bu şekilde 6 tane sıra yapacağız. 2, 3. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar 1, 2 zincir çekiyorum. Şöyle buradan aşağı ineceğim. Az önce yapmış olduğum dalın şu kenarından aşağı ineceğim. 2 zincir çektim ilkinde. Şu araya battım. İlk araya battım. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki araya batıyorum. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. <clears throat> Sıradaki araya batıyorum. Bir zincir, sıradaki ara, böyle bir zincir çekerek, pardon, Şuradan aşağı iniyorum. Bir zincir, aralara batıp aşağı iniyorum. Bir zincir, sıradaki araya, bir zincir, sıradaki ara, bir zincir, son olarak yuvama batıyorum. Bakın dalım hazır. Şöyle. Şimdi bir tane sık iğnesi ile yandaki yuvaya giriş yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıp kapatıyorum. 1 2 zincir, aynı yuvaya tekrar kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum arkadaşlar. Şu yaptığım iki yuvanın içine ikişer tane sık iğnesi yapacağım. 1 2, hemen diğerine geçiyorum. 1 2, bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Şu sık iğneleri dolduracağız arkadaşlar. İlk sık iğneye batıp bir sık iğnesiyle kapatıyorum. İkinci sık iğneye batıp bir sık iğnesi de onun içine yapıyorum. Üçüncüye, umarım görüyorsunuzdur. Üçüncüye batıp bir tane de ona kapattım. Dördüncüye kapatacağım şimdi arkadaşlar bir tane. Pardon, burayı çok sıkı yapmışım. Şöyle. Ve sonuncusuna bir tane daha batıp artırma yapmış oluyorum arkadaşlar burada. Şöyle 4 taneydi, 5 tane oldu. Her sırada bir tane artırma yapıyoruz. 6 tane sık iğnemiz olana kadar zaten bu son sıra olacak herhalde. Böyle arkadaşlar. Sıra sonunda sonuncu sık iğnemize 2 tane sık iğnesi kapatıyoruz. Hepsi bu. Normalde bütün sık iğneleri dolduruyoruz. Şöyle sıra sonundakine 2 tane battım ve 6 tane oldu arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, evet. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Artık artırma yapmayacağız. Azaltma yapacağız. Şöyle ilk sık iğnemi atlayıp ikinciye batıyorum.
Ve bir sık iğnesi yapıyorum. Sıradakine batıyorum. Sıradakine yapıyorum arkadaşlar bunu. Şu şekilde sırasıyla bütün sık iğnelerin içine sık iğnesi yapıyoruz. Kenarda bir zincir çekiyorum dönüşte. İlk sık iğneyi atlıyorum. İkincinin içine batıp bu şekilde arkadaşlar tam bir tane sık iğnesi kalana kadar devam edelim. Kenarda azaltma yapıyoruz. Arkadaşlar bakın, yaprağımı bitirdim. Şöyle bitince bir tane de zincir çekiyorum. Şurada şöyle küçük bir örümcek yapıyorum. Şu boy olacak arkadaşlar. Şuradaki ilk sık iğneye batıyorum ve aşağı iniyorum. Bu bir. Bir zincir çekiyorum ve yine aynı boy bir örümcek arkadaşlar. Sıradaki sık iğneye batıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir ve küçük bir örümcek arkadaşlar. Sıradaki sık iğneye batıyorum. 1 2 3 oldu. Bir zincir, aynı boy bir örümcek ve sıradaki sık iğneye batıyorum. 4 oldu. Son bir tane zincir ve bir tane küçük örümcek yapıp son olarak şu 6 sık iğneli yere batıyorum ve kapatıyorum. Yaprağım tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan sık iğnelerle aşağı ineceğim yuvamın içine kadar. Şöyle bir sık iğnesi yapıyorum. Diğer sık iğneye batıp sıradakine yani oraya da bir sık iğnesiyle iniyorum. Son olarak yuvamın içine iniyorum. Bir sık iğnesiyle bir iki zincir çekip ipimi koparıyorum artık ve yakacağım arkadaşlar. Bakın. Renkli ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şurada hemen sıradaki yuvaya giriş yapıp ipimi oraya sabitliyorum.
Bir zincir çekiyorum. Şu araya arkadaşlar bir sık iğnesiyle sabitledik ya, onun içine batıyorum. İlmek alıyorum. Şöyle sıkıştırayım. Yan büyük yuvama batıyorum. Oradan da ilmek alıp ikişer ikişer kapatıyorum. Şu ilk araya batıyorum, ilmek alıyorum. Bu ikinci araya batıp ilmek alıyorum. 3 ilmeğim oldu. Yuvama batıyorum. 4 ve ikişer ikişer alıyorum. Her sırada bir tane çoğalıyor arkadaşlar. İlk arama batıyorum, ilmek alıyorum. İkinci arama ve üçüncü arama battım. Son olarak yuvama batıyorum. İlmek alıp <clears throat> ikişer ikişer topladım. Şöyle sıkıştırayım. Balkonda çekiyorum, kusura bakmayın. Sesler geliyor herhalde arkadaşlar. Şöyle ilk arama batıp ilmek alıyorum. İkinciye, üçüncüye, dördüncü arama battım. 5 ilmeğim oldu. Bir tane de yuvanın içine battım. İkişer ikişer topluyorum. Arkadaşlar 6 ilmeğim oldu bu sefer. Tığımızda hani topluyoruz ya, 9 tane olana kadar devam edelim aynı işleme. Arkadaşlar bakın, yaprağım oluştu. Şimdi 2 zincir çektim. Şu ilk araya batıyorum ve ipimi ilmeğimden çıkarıyorum ve bir zincir çekiyorum. İkinci araya batıyorum. İpimi ilmeğimden direkt geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Üçüncü yuvama batıyorum. İpimi ilmeğimden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde aşağı ineceğiz şu ilk sıradan arkadaşlar. Şöyle buradan buraya kadar inelim. Şu aralara batarak bakın. Zaten batacağınız yerler belli. Aşağı inmek için bu işlemi yapıyoruz. Aşağı kadar inelim. Yuvamın içine kadar indim arkadaşlar. Şimdi bir sık iğnesiyle yandaki yuvaya giriş yapıp kapatıp bir zincir çekip az önce yapmış olduğum sık iğnenin arasına batıyorum, ilmek alıyorum. Yuvamın içine batıyorum, ilmek alıyorum. Bakın 3 ilmeğim oldu. İkişer ikişer toplayacağım. İlk araya batıyorum, ilmek alıyorum. İkinci araya batıyorum, ilmek alıyorum. Yuvamın içine batıyorum, ilmek alıyorum. 4. Bu ilmeklerim şu an 4 ya, 9 tane olana kadar arkadaşlar devam edelim. Sonra bunda yaptığım gibi aşağı inelim. Sonra da şu sıradaki yuvanın içerisine aynı yapraktan yapalım. Yani iki yaprağımızı tamamladıktan sonra karşınızda olacağım.
Arkadaşlar bakın çiçeğim. Şimdi şu sarı pimpiri yaptım. Bir tane de bu tarafa yapacağım. Şöyle şu taraftaki yaprağımızdan 1, 2, 3, 4 sıra sayıp şu kenarına batıyorum arkadaşlar. Ve sarı ipimi şöyle sabitliyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Şu taraftan da 1, 2, 3, 4. sıranın ilk sık iğnesine batıyorum. Ve 2 yaprağı birleştirmiş oluyorum. Şöyle bir köprü ile. Köprümün içine giriş yapıyorum. Bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Arkadaşlar şu sık iğnesinin arasına bir zincir çektikten sonra sık iğnenin arasına battım. İpimi aldım, ilmek edindim. Köprünün içine girdim, ipimi aldım, ilmek edindim. İkişer ikişer topluyorum. İlk araya batıyorum. Pardon. İlk araya batıyorum, ilmek alıyorum. Böyle ikinci araya giriyorum. İlmek alıyorum. Son olarak köprümün içine batıyorum. Oradan da ilmek alıyorum. 4 tane ilmeğim oldu. İkişer ikişer topluyorum ve en son bir zincir çekip ipimi kesip yakıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ortasına yapacağız arkadaşlar. Sarı ipimi tığıma sabitliyorum. Şu ortadaki direklerden herhangi birine batıyorum ve ipimi sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradakine geçip orada kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Sıradakine kapatıyorum. Arkadaşlar bizim burada kuş yaşıyor. <laughs> O yüzden kusura bakmayın. Kümes var. Onların sesi. Şöyle iki zincirle etrafından dolanıyoruz. Şu direklerin ortasına batarak.
2 zincir, son olarak başladığım direğin içine batıyorum ve yuvarlak bir halka elde etmiş oluyorum. Şuraya arkadaşlar bakın, ilk yaptığım iki zincirin içine batıyorum. Bir sık iğnesiyle kapatıyorum ki düzgün gelsin yuvarlağım. Şöyle bakın, düzeltelim hemen. Bakın. Şimdi şu iplerimi arkaya götürüp yakayım. Şimdi şurada örümceklerimiz vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. İlk örümceğimin bir kanadından tutup yukarı doğru çekiyorum. İkinci örümceğime geçiyorum. Bir kanadından tutup yukarı çekiyorum. Üçüncü örümceğimin bir kanadından tutup çekiyorum. Dördüncüyü çekiyorum ve beşinciyi de aynı yöne doğru çekiyorum. Bir daha üstünden geçip düzeltiyorum. Bakın. Şöyle iyice yukarı çekiyoruz. Hepsini aynı yöne çekelim arkadaşlar. Düzgün kirpik gibi gelsin. Bakın. Şimdi çiçeğim hazır. Eklemesine geçelim. Dağ bitiminde bir zincir çekip sıradaki tığ battıya giriş yapıp kapatıyorum. 1 1 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 2 zincir sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde 4 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. 2 zincirli 4 tane zürafa. Benim 3 oldu ve 4. Şimdi çiçeğimi arkadaşlar bakın, çiçeğimi böyle dümdüz tutuyorum ve şöyle eğiyorum. Şu yaprağın yanındaki, yani yaprağımızı içinde oluşturduğumuz yuva vardı ya, oraya batıyorum. Batıp bir sık iğnesiyle ilk düğümümü attım. 1 2 zincir çekip şuradan 2 tane zürafa daha yapacağım. 1 2. Bakalım. Şöyle arkadaşlar, bu sefer de bakın dalımızın şu yuvasından giriyoruz. Bu kenardan çıkıp ipimle alıp bir tane sık iğnesiyle düğümlüyorum. 2 zincir çekip tekrar zürafalarıma devam ediyorum arkadaşlar. 1 2. Böyle 4 zürafa da şu kenara yapalım.
Bakın çiçeğimi düzeltince oldu. Şimdi 4 zürafa yaptık mı? Evet. 4 zürafa yaptıktan sonra 2 tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Yani toplamda 6, 2 tanesini daha yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk zürafamın içine batıp kapatıyorum. 1, 2 zincir, sıradakine kapatıyorum. Bir zincir, dönüp tepedekine batıp 1, 2, 3, 10 tane zincir yapalım arkadaşlar. Şöyle aşağı inip sıradaki tığ battıya 10 zincirimi kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradakine batıp dağ bitiminde bir zincir çekip sıradaki tığ battıya batıyoruz. Tekrar 2 zincirli 2 zürafa ve bir dağ yapalım arkadaşlar. Ve şu pimpiriklere geçelim. Arkadaşlar şöyle dağımın şu ucuna giriyorum. Aslında şurada yaptığımız aynı işlemi yapacağız. Ama yine de göstereyim. Şöyle bir zincir çektim. İpimi sabitlediğim yere batıp ilmek alıyorum. Yuvanın içerisine batıp ilmek alıyorum. 3 ilmeğim oldu. İkişer ikişer topladım. İlk araya giriyorum, ilmek alıyorum. İkinci araya girip ilmek alıyorum ve son olarak yuvama girip ilmek alıp ikişer ikişer topluyorum. Bir zincir çekip ipimi kesip şunu ve arkadakini yakıyorum arkadaşlar. Modelim bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Bir kusurum varsa affola. Modelim, anlatışım ve videomla ilgili bütün düşüncelerinizi, görüşlerinizi benimle yorumlar kısmından paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Görüşleriniz benim için çok kıymetli. Ona göre yanlışlarım varsa düzeltirim arkadaşlar. Bunu isteyen arkadaşımıza ve yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir başka videoda, bir başka tasarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.